Merhaba tekrardan. Endekslerle alakalı olan beklentilerimi anlattım. Hisselerle alakalı olan birinci videomu da çektim. Şimdi hisselerle alakalı olan ikinci videomla devam ediyorum. Videoma başlamadan önce her zaman olduğu gibi yasal uyarımı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler birer yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendi sistemim olan New 11 ve New 11 Fibo ile alakalı hem takip ettiğim hem de işlem yaptığım seviyeleri sizlere paylaşıyorum. Şimdi iki tane listem var. Bu iki listeyi birleştirerekten tek bir videoda toplamaya çalışacağım. Şimdi listenin başındaki ilk hissemiz Tur Sigorta olacak. Tur Sigorta'da önceki hafta belirtmiş olduğum yol haritası aynı şekilde işlemeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi 16 lira 45 kuruş yine burada ana hedefimiz olarak karşımıza çıkıyor. 13 lira 12 kuruş da kar al hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yıldızlı hisselerimizden bir tanesi olarak devam ediyor. Enka İnşaat'ı bir önceki videomda göstermiştim ama günlükte bakın buraya kadar geri çekilmeler bizim için birer aslında alım fırsatı olarak değerlendirmemize yardımcı olacaktır. Devam ediyorum. Magen hissesine baktığımızda Magen hissesinde ana hedefinden sonra bakın gördüğünüz gibi sistemi update etmek gerekiyor. Hep beraber sizinle birlikte update edelim. 36 nokta, bakın şimdi 36.58'i geleceğiz burada. 36.58'i update ettiğimizde, çünkü artık kar al hedefine gelmiş. Update ettiğimizde bakın burada geleceğiz bunu. Burada ana hedefi 49 TL, kar al hedefi 43 TL, güçlü boğa bakın burada 38.36, efsane kapanış değerimiz 35.62 ve burada yine boğa piyasamız bu. Artık dipleri yazmıyorum ama yine de yazalım. Çünkü dip avcısı olmadığım için dipleri yazmayla alakalı çok da uğraşmıyorum. Burada kar al seviyemiz, bakın buraya güncelliyorum. Bunu 43 TL. Ana hedefinde gelip bu şekilde güncelleme yapıyorum. Bu da 49 TL olarak karşımıza çıkıyor Magen tarafında. Bunda da Magen tarafında ancak buradaki seviye geçildikten sonra işleme gireceğimi size söyleyebilirim. Tabii o anda elimdeki pozisyon durumuna bakaraktan buna karar vereceğim. Doğaç tarafına baktığımızda dip avcısı değilim. Dip avcısı olsaydım 140 TL'yi beklerdim. Ama trend avcısı olduğum için benim beklediğim seviye burası 161 TL'nin geçilmesini bekliyorum. Doğan Holding tarafında bir önceki videoda anlatmıştım. Vakıf Gayrimenkul hissesine baktığımızda tabii gayrimenkuller hepsi pozitif ayrıştı. 3.51 önemli bir değerdi. Bakın buradaki güçlü boğayla bahsedilen 4.41 seviyesi geçildikten sonra burada yeni bir dönem başlayacaktır. Ama buradan satış gelmesi muhtemeldir. SNGO ile ilgili hep izleyici olmakta fayda var dedim. Bakın 6.45 geçildikten sonra pozisyon açacaktık bunda. Ama pozisyon açmak Pozisyon açmaya fırsat vermeden burada sadece izleyici olmakta fayda var demiştim. Burada arkadaşlar yine gördüğünüz gibi kendisine dip bölgesi aradığını çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bunu da geldiğimizde bakın bunun dip bölgesinin nerelere kadar olacağını şöyle SNGYO'ya baktığımızda bakın arkadaşlar burada daha önceki görülen zirve değerimiz burasıymış. 6.86'ymış. Burada geldiğimizde programımızı 6.86 ile bana dibi bulmasını istediğimde bakın 2.77 TL ile dip değerini bize bulacaktır. Hissede ne zamanki efsane kapanış 6.45 geldikten sonra benim için bir alım fırsatı olacaktır. Ben dip avcısı değilim. Dip avcısı olsaydım buralarda pozisyon açıp taşımaya devam edebilirdim. Ama ben dip avcısı olmamayı tercih ettim. Goodyear'da yine yıldızlı hisselerimizden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Goodyear hissesi baktığımızda bu da işler oldukça iyi görünüyor. Düzeltmesini de burada tamamlamış ve burada da 29 TL hedefine kadar gitmesini beklediğimiz hisselerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Orge'ye baktığımızda Orge'de sistemi update etmemiz gerekiyor. Update ettiğimizde bakın burada en son 33.50 değerini geleceğim. Burada yazacağım. 33.50 değerini çok basit. Gördüğünüz gibi sistemi update etmek. Burada bakın burası çizgilerimi kaydırıyorum. Burası ana hedefim. Burası kar al noktası. Bakın ana hedef 45, 45.47, kar al seviyesi 39.88. Güçlü boğa piyasamız burası. Efsane kapanış değerimiz burası ve boğa piyasamız da burası olarak devam ediyor. Onun haricindeki bütün seviyeler bakın burası da dip seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunda da yol haritamız bu şekilde. Ancak ve ancak kesikli çizgimiz 32.60 geçildikten sonra pozisyon açmak için benim için uygun bir hale gelecektir. Alkım hissesi buradaki 44 TL geçildikten sonra olacaktır. Genel hissesinde yine daha önceki yol haritasında anlattığımız gibi geldi. Ana hedefine kadar geldi. Ana hedefinden devam etti yoluna. Bunda sadece sistemi update etmem gerekiyor. Sistemi update ettiğimizde bakın kendimize şuradaki zirve seviyesini 37.90 seviyesini kendime baz olarak alacağım. Şöyle baktığımızda buradaki seviyeyi 37.90 seviyesini baz olarak aldığımda 37.90 seviyesini baz olarak aldığımda bakın burada karşıma efsane kapanışın üzerinde gittiğini görebiliyorsunuz. Bunda da önümüzdeki günlerde yükselişine devam edeceği görüntüsü mevcut. Gentaş tarafına baktığımızda Gentaş tarafında burada sistemi daha öncesinde update etmiştik. 7.05'te update etmiştik. 7.05'te update edilen değer aynı şekilde devam ediyor. Burada da arkadaşlar 11 lira 56 kuruş karşımıza çıkıyor. TÜMOSAN tarafına baktığımızda TÜMOSAN tarafında bakın daha öncesinde Zirve değerimiz 80.95 olarak gerçekleşmiş. 80 lira 95 kuruşu buraya geldiğimizde yazdığımızda 80.95 TL'yi buraya yazdığımızda bakın burada efsane kapanış değerimiz 79.52'ye ihtiyacımız olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Buradaki efsane kapanış değeri gelmeden arkadaşlar hissede çok fazla yükseliş potansiyeli beklemek çok doğru olmaz. Polho'ya baktığımızda, Polisan Holding'e baktığımızda bunda da ana hedefi 15.94 ile yoluna devam ettiğini söyleyebilirim. Sistemi burada güncelleme yapmamız gerekecektir. 13.23. Bakın burada güncelleme yapalım. 13.23 TL ile güncelleme yaptığımızda bakın burası boğa piyasasının altına inmediği için burası bir güncelleme yapılacak referans tepesi olmadığını, yani şu anda mevcuttaki çizdiğim değerlemenin aynı şekilde devam ettiğini görebilirsiniz. Bunun da 15 lira 94 kuruş ana hedefi karşımıza çıkıyor. Karsan'a baktığımızda Karsan'da ana hedefi kar al hedefi 13.14 ile gelmiş, yükselişine devam etmiş. Burada da arkadaşlar ana hedefi karşımıza hedef olarak devam ediyor 16.48'de. Bossa'ya baktığımızda Bossa'da yine işler yolunda gidiyor. Bu da yıldızlı hisselerimizden bir tanesi Bossa tarafında. Baktığımızda Bossa tarafına da arkadaşlar yine ana hedef karşımıza değer olarak 20 lira 79 kuruş çıkıyor. Burada da 5 liralık bir pay var karşımızda. Naten hissesine baktığımızda Naten hissesinde yine ana hedefine geldiğini ve ana hedefinin üzerinde sistemin update edilmesi gerektiğini bana söylüyor. Şurada en son güncellememiz 201.6'dan yapmamız gerekiyordu. 201.6 TL'den sistemin güncellemesini yaptığımda, tamam dediğimde ve çalıştır dediğimde bakın ana hedef değeri 229 TL olarak karşımıza çıkıyor ve kapanış değerinde boğa piyasasının üzerinde yaptığını görebiliyoruz. Bu da yıldız hisselerimizden bir tanesi olarak devam ediyor. Kordsa yine haftanın hisselerinden bir tanesi olmasını bekliyorum Kordsa'da. Bu da yıldızlı hisselerimizden bir tanesi. Kordsa'da özellikle bu polyester ipliğinde gelen dumping haberlerinin hisseyi pozitif etkilediğini görmüştük. Bunda da ana hedef olarak karşımıza 89 TL çıkıyor Kordsa'da. Vestel tarafına baktığımızda Vestel'de güçlü boğayla belirtilen değerin birkaç kademe altında satış gelmiş. Pazartesi günü açılışta buradaki 50.86'nın üzerinde açılış gelmez ise veya birkaç kademe üstüne atamazsa 2 saatlikte 47'lere kadar geri çekilmeler gelebilir. Emlak gayrimenkulde baktığımızda müthiş bir fiyatlama izledik. Burada zaten paylaşımlarımızı yapmıştık. 10 lira hedefle kartlar yeniden karıldığını söylemiştik. Burada bakın arkadaşlar 10 lira 91 kuruş karşımıza çıkan ana hedefi karşımıza çıkıyor. Şok Market'e baktığımızda Şok Market'te Marketler tarafında negatif fiyatlamalar izlemiştik geçen hafta. Tabii burada yine marketlerle alakalı cezaların olması gibi bir haber dolaştı piyasada. Tabii bunlar sadece birer haberdir. Aslında ana hedefine gelen işte başta Migros hissesi olmak üzere birkaç tane hissenin güzel yerlerden dönüşlerini izlemiştik. Bakın 25.80 ile en yüksek değerle burada güncellememizi yaptığımızda bakın izle bölümünden tepki aldığını, boğa piyasası üzerine atmaya çalıştığını, boğa piyasasının üzerine attığı zaman da bu bölgenin mal taşıma bölgesi olduğunu, burada da yani 25 TL'de arkadaşlar benim pozisyon açacağım yer olarak karşımıza çıktığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Net Holding tarafında yine sistemi update ettim en son. Bakın buradaki kapanış değeri 15 lira 17 kuruşa ihtiyacımız olacağını söyleyebilirim. Diğer bir listeme geçtiğimde burada Nuh Çimento'nun yine bakın kesikli çizgiyle belirtilen yerden satış yediğini ama buradaki bölgenin mal toplama bölgesi olarak karşımıza çıktığını söyleyebilirim. 123 TL hedefiyle arkadaşlar burada sadece 101 lira 15 kuruş kapanış değerini izliyorum. Fener hissesinde yine bakın arkadaşlar burası sistemin bana göstermiş olduğu dip değerlemesi. Ben dip avcısı değilim. 83 lira 50 kuruş geçildikten sonra alırım, 103 liraya kadar taşırım. Ama dip avcısı olsaydım gelirdim burada pozisyon açardım ama ben dip avcısı değilim arkadaşlar. Mobil ile baktığımızda bunun da 5 lira 98 kuruş olarak hedefi karşımıza çıkıyor. Bunda da işler yolunda gittiğini söyleyebilirim. Otkar tarafında arkadaşlar biraz endekslerden ve biraz sistemin dışında hareket ettiği için özellikle 1000 TL'li değerlere geldiği için Otkar tarafında artık analiz listelerimden Otkar'ı çıkartıyorum. Daha da yukarı fiyatlaması yapabilir ama ben şu anda bunu listemin dışına çıkartıyorum arkadaşlar. Kalekim 52 lira ana hedefiyle karşımıza çıkıyor. Bunda da işler inanılmaz yolunda gidiyor. Bu da yıldızlı hisselerimizden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor Kalekim'de. Borusan'da baktığımızda burada efsane kapanış üzerinde arkadaşlar hedefi 90 lira olarak devam eden bir grafiğimiz karşımıza çıkıyor. Eczacı yatırımda en son güncelleme yaptığımızda 140 lira hedef belirlemiştik. Bu da yıldızlı hisselerimizden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunda da eczacı yatırımda işler inanılmaz yolunda gittiğini söyleyebilirim. Yayla tarafına baktığımızda yaylada burada efsane kapanış değerimiz gelmiş ve efsane kapanış değerinden sonra bakın yapmam gereken tek şey sistemi güncellemek olacaktır. Sistemi geleceğiz burada. Güncellememizi yapacağız. 7 lira 76 kuruş. Artık trend başladıysa 7 lira 76 kuruşla başladıysa gelip burada sistem güncellemesi yapıp bakın bu bölge mal toplama bölgesi olarak karşımıza çıkar. Bu bölgenin üzerinde 7.32 kapanışı yaptıktan sonra hissenin bakın kar al seviyesi burası, ana hedefi de 14 lira olarak karşımıza çıkacaktır. Yaklaşık 2x'lik bir performans gelebilir önümüzdeki günlerde yayla tarafında.
Akbank tarafında bakın efsane kapanış değeri burası 18 liralar, oldukça uzak. Yapı Kredi Bankası'nda efsane kapanış değeri bakın burada üzerinde seyrediyor ve Yapı Kredi Bankası bankacılık endeksinin bir numaralı hissesi durumunda olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. İnanılmaz güzel bir grafiği var ve önümüzdeki hafta pozitif olarak biraz fiyatlama yapmasını bekliyorum. İş CTR'ye baktığımızda İş CTR'de ancak efsane kapanış değeri burada olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Zoren tarafına baktığımızda Zoren'de bizim ana hedef olarak karşımıza beklediğimiz yani çıkan değerimiz 10 lira 21 kuruş. Bu 10 lira 21 kuruş değerini arkadaşlar yine bekliyoruz. Migros tarafına baktığımızda Migros tarafında da arkadaşlar yapmamız gereken tek şey buradaki fiyatı gelmemiz, 147.1 değerini girmemiz. Bakın 147.1 değerini girmemiz. Bu değeri girdikten hemen sonrasında bakın dip olarak değerlendirilen değer 124.83 değeriymiş. Bu değerin hemen altında kapatmış. Bu değerin altına atamaması durumunda biz bütün işlemlerimizi artık Fibo'ya çevireceğiz. 147.1 ile Fibo'da kendimize dip arayacağız. O da yaklaşık 113.13'lere kadar gelebilir. Pazartesi açılışı çok önemli. Pazartesi açılışında burada belirttiğim 124 değerin üzerinde, 124.8 değerin üzerinde yapamadığı takdirde geri çekilmeler izleyebiliriz. Eskom tarafına baktığımızda Eskom tarafında 35.98 kar al hedefi, 41.36'da ana hedefiyle yine yıldızlı hisselerimizin başında geliyor. Brisa'ya baktığımızda çok uzun süredir 57 lira ana hedefiyle vermiştik. Bu ana hedefini gördü. Şu anda 67 olarak güncelleme yapmış olduk. Hektaş tarafına baktığımızda Hektaş tarafında da arkadaşlar şunların hepsini sildiğimizde Hektaş tarafında şöyle bakın değer 51 lira 26 kuruş. Tabii bunu Ichimoku'yla baktığımızda öncelikle bakın Ichimoku'da standart değerimizin altında kapanış değeri gelmiş. Hemen döneceğiz haftalıkta kendimize bakın haftalıkta mavinin üzerinde hafta kapanışını yapması hissenin yukarı yönlü hareket etme isteğini bize gösteriyor. Bunu da geleceğiz. Bakın şurada Fibo'yla baktığımızda 51 lira 26 kuruş olarak baktığımızda bunun da bakın dip değerinin buraya kadar olacağını bize gösteriyor. Dip değerinin şuraya kadar olacağını bize gösteriyor. Yani 32 lira 54 kuruşa kadar gelen iğneler arkadaşlar hiçbir şekilde şeyi bozmayan, trendi bozmayan iğneler olarak kalacaktır. Tat gıda tarafına baktığımızda geçen hafta gıdalar tarafında güzel fiyatlamalar izlemiştik. Şöyle 2 saate getireceğim.
2 saate getireceğim. Şunu da kapatacağım. Tat Gıda'da güçlü boğa piyasasını kapattı. Tat Gıda'da 42 lira 40 kuruş karşımıza çıkıyor ana hedef olarak. Gördüğünüz gibi bir yol haritasının olması işin tamamen şeklini, rengini değiştiriyor. Ben yol haritasına göre işlemlerimi yapıyorum. Sizin de bir yol haritası olmasını tavsiye ediyorum. Kimine göre RSI'dir, kimine göre düşeni kırdırmaktır, kimine göre fincan kulp takmaktır. Ben bunların hiçbir tanesini yapmıyorum. Bir matematik var. Değeri giriyorum, karşıma veriyor ve belli değerlerin altında pozisyonlarımı kapataraktan yoluna devam ediyorum. İnşallah videolar faydalı oluyordur sizler için. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın diyorum.